Merhaba arkadaşlar. Bugün fidget kutumu düzenliyorum. Başlayabiliriz. Bütün popitlerimi, <laughs> sonra squishy'ler, sonra stres topları. Bayağı bir şeyler var. Hadi düzenlemeye başlayabiliriz. İlk önce popitlerden başlıyorum. Popitimi koyuyorum. Bu sıra arkadaşlar popitim var. İnanamazsınız. Yani tam 4 popit aldım. Bayağı bir popitim var benim arkadaşlar. <laughs> Bunları buraya koyalım. Stres toplarımızı alalım. Şu tarafa koyuyorum stres toplarını. Sonra squishy'yi bu tarafa koyayım. Sonra öbür squishy'leri de buraya koyalım. <laughs> Derin de elini soktu, neyse. Sonra bütün şu küçük sımple zımplaları bunun içine atıyorum. Sonra arkadaşlar bir tane sımple zımpla, evet. Hepsini böyle atıyorum.
Bu ne?
Bunu da koyalım. Bunlar da Fidget Trend şöyle. Bunları da içine koyuyorum ve buradakiler de var. Evet, fidget kutumu düzenledim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.